Arkadaşlar, bu sizlerle birlikte adını bilmediğim bir güzel oyun var. Arkadaşlar, bunu da bilmeyenler yoktur aranızdan. Bunun bir videosunu çekmiştim. Çok iyi beğeni aldı arkadaşlar. Şimdi bunu çekiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de ona kadar kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Dediğim gibi desteklerinizi gösterin. Şimdi de oyunumuza başladık. Arkadaşlar, bu ne lan? Arkadaşlar, burayı ilk defa görüyorum. Bak burayı. Bu haritayı geldik ama burayı ilk defa görüyorum. Değil mi? Değil mi? Hayır, değil mi? Değil mi? Vallahi diyeceğiz ha. 6000 metredeyiz. Lütfen 7000 yapalım. Lütfen. Lütfen. 6999 ya, bir metrede gidersek var ya. 7000'e çatırdık ama neyse. Yine reklam. Neyse. Arkadaşlar, dediğim gibi kanallarımıza da abone olmayı ve bildirimleri açın. Şimdi biz ne yapacağız? Buraya düştüm. Çünkü burada daha para veriyor. Şimdi size de göstereceğim. Yine reklam geliyor. Ne yapayım ya? UC'ne ben ne yapayım? Konfig arkadaşlar bunlar. Dediğim gibi konfigler. O bayağı bir para verdi. Ne yapacağız? Ne diyor orada? Tamam. Lan niye böyle oluyor? Neyse. Şimdi bir defa da oynayacağım. Ve paraları harcayacağım mı? 344 metre. Çok az ama çok para verdi. Bir defa daha oynayacağım. Oha. Ne oldu lan? Oha. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şimdi buraya düştüm. Bu sefer harbi harcayacağım. Lan 5'e düşseydi oyunun en çok para veren şimdi olurdu. Yine reklam. Değil. Ne yapayım şimdi? Ya bunu mu yapacağım? Ne yapayım?
Çilek istiyor yapmamızı. Yapmayacağım ama ben. Ayağım bitti. Ne yapayım? Üstünü siz yapın. Ana çilek sef yaptık. Çileğin ortası kırmızı olur. Üstü yeşil. Neyse. Oyun bizi öyle başlattı çünkü. Ne yapalım? Evet. Harcıyoruz. Bir defa, bir defa, bir defa. Daha diyecektim ki daha paramız var. Harcayacağız ama yokmuş. Arkadaşlar ben bir şuraya düşeyim. Bak şuraya düştüm. Çünkü arkadaşlar şey yaptığım başka bir şeyler aldım. Aldım şimdi. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar. Hiçbir şey almayacağım. Sadece uçak süreceğim. Arkadaşlar uçağımı süreceğim şimdi. Yok. Yine mi? Of, neyse. Şimdi arkadaşlar ben de burada ne değiştiriyoruz? Hı. Neler oluyor ya? Anlamadım arkadaşlar. Bu ne lan?
Where will it land?
Hop. Tamam işte. Bunu da yaptık, al. Değil mi? Sonunda şimdi arkadaşlar bagajı giriyoruz. Buradan siz de biliyorsunuz ne yapıyoruz. Lan ben niye oraya gittim? Sen de bir yavaş yürüyorsun ya. Buraya niye giremiyoruz? Bunlar da hiç bilmiyorum. Burada mı? Siz de bir çalışın ya. Ne diyor? İlimi bizim sıfır. Biz burada ne yapalım? Paramız da yok. İstemiyorum bir şey. Çık. İstemiyorum. Sen ne diyorsun? Hızlı koş, çanta kazma yok. Sevmiyorum.
Ben uçağımı sürmeye gidiyorum. Hiçbir şey alamıyorum. Ben uçağımı atıyorum. Dur uçağım. Hadi lan, yeşile düşerse var ya, çok iyi olurdu. Kendisi çiziyor. Ben bir şey yapmıyorum. Hayır lan, niye yapayım? Ana. Araba uçaktan büyük. Abim buradan da şöyle düşersek var ya, 88 metre ne ya? Oha. Bu ne lan? Ne diyor bu ara? Ha, bunu mu yaptım? Ne oldu? Bitti. Ne yapayım ben? Ne anlıyorsunuz? Şimdi buradan ne yapacağız? Of, of, of. Yavaş. Bak. Niye öyle oluyor ya? Bunu daha ben çözemedim. Ne yapıyorsunuz lan? Bak şuraya düşelim. Hadi lan. Düşemedik. Arkadaşlar oyun şöyle. Telefonun üstüne basınca uçak gidiyor. Ben de şöyle bir yere düşmek istiyorum. Mesela eğre düşüyorum. Sonra da arkadaşlar şöyle dedim ya az önce. Ne oldu lan? Ha, dedim ya şey neydi? Telefon üstüne basınca gidiyor. Ben de öyle yapmak istiyorum ama olmuyor. Neyse. Buradan da düşelim. Şöyle. Arkadaşlar ben sustum, siz bakın nereye kadar gittiğini.
Arkadaşlar kaç bin 500 gittim? 4000 mi? Bir bakayım. Oha, ne 4000'i? 6000 gitmişim. Bayağı paramız oldu. Arkadaşlar artık bir videomuzun da sonuna gelelim. Sizi öpüyorum. Hoşça kalın. Ve bye bye. Şimdi ben gittim.